Küçük Gelin. Bu sefer de kendime yazmak istedim. Hadi biraz dertleşelim küçük gelin. Sen anlat, ben kağıda dökeyim. Yazdıkça dökülsün dertlerin. Ağlarken yutmayı öğretti annem. Sus derdi, yut. Ondandır belki bağırıp çağırmayı bilmemem. İçimde fırtına kopsa da susup yutuşum. Bele inen üzüm salkımı saçlarım, ok kirpiklerim, elma yanaklarım. Ödünçmüş hepsi, şimdi anladım. İçime dert, boşa akan gözyaşlarım. Çocukluğumu özledim. Üç boy büyük bisikletime atlayıp rüzgarla yarışmayı, dalgalara kulaç atmayı, hava kararana kadar sokakta oynamayı, anamın yaptığı tostun kokusuna uyanmayı. Her pazar yanardı banyo kazanı. Anamı kızdırırsam yerdim kafaya tası. Saçlarımı örerdi sıkı sıkı. Sabah okul yoluna siyah önlük, beyaz yakalı. Babam vururdu sazın teline, anam eşlik ederdi yanık sesiyle. Anlamazdım, titrerdi sesi, dolardı gözleri. Şimdi bildim ki alışamadı hiç gurbete. Dert keder bilmezdik. Yaramazlık yapar kikir kikir gülerdik. Menzili şaşmazdı annemin terliğinin. Değerdi ama acıtmazdı ki. Karadeniz'in yağmurunda ıslanıp Ege'nin güneşinde ısındım. O güzel günler hiç bitmeyecek sandım. Yıllar yılları kovaladı, şaştım da kaldım. Bir deli rüzgar imiş ömür dediğin. Ben çok küçükken büyüdüm. 15 yaşımda parmağımda yüzüğüm. Sevdim, sevildim de ona yok sözüm. İkimizin de sırtında dünyanın yükü. 17'imde kucağımda bir kara kuzu. Kıvırcık saçları, sevimli yüzü. 21'de dünya güzeli sürmeli mi sürmeli? Bir oğlan, bir kız, bir küçük gelin. Yolun yarısını çoktan geçti yaşım. Yüzümde derin çizgiler, ağardı saçım. İnişli yokuşlu yolları hayatın. Yok artık ne eski heveslerim, o eski tadım. İçim rahat, kırılsam da kırmadım. Yara aldım ama yaralamadım. Çok çabaladım, yaranamadım. Ben bu dünyayı anlayamadım. Hayatı yeniden yaşayabilseydim eğer, en çok kendimi sever, verirdim değer. Bilemem ne kadarı kaldı, sayılı günler. İyiydi desinler, bu bana yeter. Zamansız yaşattı hayat her şeyi. Bir koşturma, bir telaş. Lütfu da hoş, kahrı da. Yaradan yazdı kaderimi.